Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün açılışını yapacağım ürün bir orta sehpa. Kurulumunu yapacağız hem birlikte. Bu yükselebilen masa olarak geçen orta sehpalardan 920 stil orta sehpa olarak geçiyor. Ceviz ve ekru renginde. Selvi marka. Bu kutu açılışı da yine orta sehpa alacakları fikir olur. Evet, bu şekilde tek parça halinde, yani tek kolinin içerisinde geldi sehpamız. Bu şekilde bantlı her yeri, yani korunaklı, bayağı da ağır bir sehpa. Yani tek kişinin taşıması mümkün değil. Yani şu anda durduğu yerde de tek kişinin kaldırması mümkün değil. 15-20 kilo vardır diye tahmin ediyorum ağırlık olarak. Hemen kolimizi açalım. Bu şekilde görüldüğü gibi tek parça gibi gözüküyor sehpa. Açılmasını kutunun içerisinde diye böyle bağlanmış ortasından. Büyük olan iki tarafında süsleri var. İşlemeleri var. Markasını da köşesine yapıştırmışlar. Selvi yazıyor köşesinde. Şöyle iyice göstereyim ne şekilde kolilendiğini. Şimdi kutudan çıkartalım. Yani kutu üste doğru açıkken çıkması mümkün değil, ağır olduğu için bu şekilde yatırarak çıkartmak en mantıklısı. Şöyle ortadan bağlamışlar. Üst tarafı çıkmasın diye galiba, kımıldamasın diye. Hemen çıkartalım. Evet, bağlıyken bile çıkınca bakın açılıyor kenarlarından, yani kımıldıyor üst tarafı. İpini açmaya çalışıyoruz ama bu konuda başarılı olamadık. Bıçakla kesmeyi deneyeceğiz. Evet, şu anda açıldı. Sehpamızın rengi bu şekilde ceviz ve ekru. Ceviz üst tarafları ceviz, yan taraflarda çekmecelerin üzerine işlemeli kısım ekru olarak yapılmış. Ayakları monte edilecek bu şekilde. İki ayak bir çekmeceden, iki ayak diğer çekmeceden çıkıyor. Yalnız sevmediğim tek tarafı bu sehpada ayaklarının plastik oluşu. Ayakları mobilyadan değil plastikten yapılmış.
Vidalar da içine koymuşlar. İçinden çıktı vidaları da. Ayaklarını çekmecelerden çıkardık. Sehpanın geniş tarafları çekmece olarak yapılmış. Salonda kullanıldığı düşünülürse ufak tefek ortalıkta durmasını istemediğimiz şeyleri bu küçük iki çekmeceye koyabiliriz. Bu da bu şekilde etrafı toplamış olur. Evet, ayaklarının monte edileceği yerler delik şekilde. Yani bunda da kolaylık var. Nereye ayaklarını takacağımız belli oluyor delik olduğu için. Vida yerleri belli olduğu için. Tornavidayla önce ayaklara vidaları yerleştirdim. İlkinde biraz zorlandım ama diğer üç ayağını rahatlıkla yaptığımı söyleyebilirim. Çünkü ilk olduğu için nasıl olacağını, nasıl yerleşeceğini pek bilemedim galiba. Vidalar da bayağı uzun olduğundan dolayı yerleştirmek biraz zorladı beni. Ama rahatlıkla monte edilebiliyor. Bununla ilgili herhangi bir problem yaşamadık. Vidalarını yerleştirdikten sonra sehpanın alt kısmına yıldız tornavidayla monte ediliyor. Evimizde duruşunu da biz çok sevdik. Bu şekilde iki vidasını da önce plastik olan ayağının üzerine yerleştiriyorum. Daha sonra sehpanın alt tarafında bir de yeri belli olan yere koyarak oraya monte ediyorum. Yani tek kişinin rahatlıkla kurup yapabileceği bir işlem. İlk ayağını monte etmeye başladım. Hemen yıldız tornavidayla sıkıyorum oraya vidalarını. Vidalar büyük olduğu için bayağı uzun sürdü. Yani burada elektrikli bir vidalama aleti olsaydı daha kolay olurdu işim. Yalnız ben de normal yıldız tornavida olduğu için 2-3 dakikamı aldı. Çok da fazla bir süremi almadı açıkçası. Hemen bu şekilde vidalıyorum. Daha sonra diğer ikisini vidalayacağım ama onları çekmedim. Bir de en sonuncusunu göstereceğim.
Evet, bu da son ayak. Diğer üçünü tamamladım. Son ayağını da vidaladıktan sonra sehpamızı yerleştireceğiz. Arka tarafta bulunan üçlü zigon sehpa da yeni. Onun da birazdan bunun montajı bittikten sonra açılımını yapacağım. Göründüğü gibi gayet kolay bir vidalama işlemi. Bu şekilde vidalarını sıktım. Evet, 4 ayağını da taktım sehpanın. Bu şekilde çevirdikten sonra görüntüsü böyle. Yani büyük taraflar işlemeli, bu süslü olan yerler çekmece olarak açılıyor. Birazdan da göstereceğim zaten onu. Kısa kenarlarda düz ekru renginde. Hemen şöyle göstereyim. Küçük iki tane çekmecesi var kenarlarında. Karşı tarafta da aynı şekilde. Gayet güzel duruyor. Şık bir sehpa olduğunu düşünüyorum. Salonu dar olup da büyük masaya yer bulamayanlar bu şekilde sehpa alarak masa olarak da değerlendirebilirler. Hemen açılımını da, yani masa olarak nasıl açılıyor onu da göstereceğim birazdan. İki tarafında böyle çekmecesi var. Duruşu bu şekilde. Orada bir mandalı var. O da masa yaparken o mandalı yukarıya doğru kaldırarak yukarıya kaldırabiliyorsunuz masayı. Şöyle hemen gösterelim onu da. Rahatlıkla açılabiliyor. Tek kişi açabiliyor yani. Bu şekilde kalkıyor. Üstteki ceviz rengi yan tarafa çevirdiğiniz zaman bu şekilde 8 kişilik büyük bir masa oluyor. Herhalde 8 kişi sığar yani, 6-8 neyse.
Şöyle çekmecelerin üst tarafı açık kalıyor. Yukarıya kalktığı için sehpanın kapağı bu şekilde büyük bir masa oluyor. Kalabalık bir misafir geldiği zaman rahatlıkla bu şekilde açılıp salonda yemek yenilebilir. Şöyle kocaman bir masa. Yani her tarafa iki kişinin oturduğunu düşünürsek 8 kişi oluyor. 8 kişilik masa oluyor. Hem salonda kocaman yemek masası gibi yer kaplamıyor. Ortada küçücük sehpa şeklinde kullanılabiliyor. Misafir geldiği zaman da bu şekilde açılarak yemek masası olarak kullanılabiliyor. Gayet kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Yine kapanışı da çok kolay. Tek elle bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Rahatlıkla hareket ediyor üzerinde. Göründüğü gibi şöyle hemen kapatıyoruz. Ve sehpaya dönüşüyor. Açılıp kapanması da çok kolay. Yani bizim gibi kendi evinizde oturmuyorsanız, kiracıysanız kocaman kocaman yemek masalarını taşımak yerine bu şekilde sehpa alarak değerlendirebilirsiniz. Hem yer tasarrufu olur hem de her ihtiyacınızı karşılar. Yani sehpa olarak da kullanılabilir, yemek masası olarak da kullanılabilir. Çok büyük olmadığı için de bu şekilde güzel bir görüntüsü var. Ben büyük hantal sehpaları sevmiyorum. Bu nispeten daha küçük bir sehpa. Umarım yeni sehpa alanlara bu video ile yardımcı olmuşumdur ya da olacağım inşallah. Bu da üçlü zigon sehpa. Bu şekilde üst tarafları aynalı. Bunun da ayaklarından bağlanmış, kımıldamasın, açılmasın, hareket halinde arabada gelirken birbirine vurmasın diye bu şekilde geldi. Bu da bize. Bunu açınca tabii ki büyük bir sürpriz yaşadık. Bunu da hep birlikte birazdan göreceğiz tekrardan. Şimdi ayağındaki bantları açıyorum. Yani bant da değil aslında, streç filmde böyle bu sımsıkı sarmışlar, bağlamışlar her yerine. Ayakları demir, üstler aynalı, üçlü zigon sehpa. En küçüğünün ayağı yuvarlak, diğerlerininki yarım ay biçiminde ayakları, yani hepsi iç içe geçebilsin diye bu şekilde yapılmış. Umarım bunlar da rahatlıkla kullanılabilir ve kullanışlı sehpadır diye düşünüyorum. Ümit ediyorum. Hemen böyle açalım.
Şöyle yuvarlak şekli. Üstü de yine streç filmle sarılmış çizilmesin diye. Göründüğü gibi ayna bıçağın yansımasından ve elimin yansımasından anlaşılıyor. Aynalı olmasa ne kadar kullanışlı olur bilemiyorum ama yani çabuk tozlanması, leke tutması gibi problemler yaşar mıyım? Şöyle hemen çıkartayım. Tek elle anca bu kadar çekebildim bunu. Kenarındaki streçlerini de çıkartıyorum. Gösterdiğim gibi ayağı yuvarlak en küçüğünün. Altı bu şekilde. 3 tane vidayla tutturulmuş gibi görünüyor. Yapıştırılmış ya da. En küçüğü böyle. Şimdi en büyüğünü açıyorum. Burada bir sürpriz var aslında ama ben bunu çekerken fark etmemişim. Daha sonra orta boyunu açınca fark ettim. Orta boyunun kenarı kırık sürpriz olarak. Hemen açıyorum. Şöyle bu açmış olduğum en büyük boyu. Şimdi orta boyu. Evet, şimdi fark ettim. Kenarı kırılmış. Büyük boy ve küçük boyda problem yok. Orta boy bu şekilde kırık geldi. Neyse, bunun kırığını halledeceğiz artık. Duruşları bu şekilde iç içe de koyulabiliyor. Yani bu şekilde de kullanılabilir aslında. Şöyle ayakları en küçüğünün yuvarlak. Arkadaki iki, yani orta boy ve büyük boyun ayakları da ay şeklinde. İç içe duruşu bu şekilde, yani yer kaplamıyor. Şöyle iç içe geçiyor üçü de. Orta boy sehpanın, yani ortadakinin aynasının kenarının kırık olması moralimi bozmadı desem yalan olur. Ama onu da bir şekilde halledeceğiz artık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ufak bir emoji de olsa videoma yorum yaparsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.